Herkese merhaba. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. 2019 yılının ilk videosuyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz Türkiye'de yaşayan Türkmenistan uyruklu vatandaşlar ve onların sorunları. Türkmenistan uyruklu vatandaşlar, bilmeniz gerekiyor ki bazı evraklarınızı ve yasal işlemlerinizi Türkmenistan'a gitmeden de yaptırabilirsiniz. Bir hafta önce ofisimize müracaat eden Arzu Hanım kendisinin doğum belgesinin Türkmenistan'dan alınması gerektiğini bize söyledi. Ve biz de kendisinden vekalet alarak işlemlerimizi başlattık. Bir hafta sonra, yani bugün Arzu Hanım'ın doğum belgesi elimize ulaştı. Gördüğünüz gibi Arzu Hanım'ın doğum hakkında şehadetnamesi, yani doğum belgesi ve bu da Arzu Hanım'ın vekaletname örneği. Siz de Arzu Hanım gibi bazı yasal işlemlerinizi gitmeden yaptırabilirsiniz. Peki hangi yasal işlemlerinizi gitmeden yaptırabilirsiniz? Bunlardan kısaca bahsedeceğim. Örneğin boşanma işlemleri, her türlü apostil işlemler, çeşitli vekaletname işlemleri, satın alma ve satış işlemleri, bekarlık belgesi gibi birçok işlemi dediğim gibi Türkmenistan'a gitmeden de burada yaptırabilirsiniz. Diğer bir konumuz da kaçak durumunda olan, şartlı giriş çıkış yapacak olanlar. Bu konuda da sizlere yardımcı oluyoruz. Şartlı giriş işlemlerinizi bekletmeden bir günde yapıyoruz. Gideceğiniz ülkenin vizasını, gideceğiniz ülkenin ilk önce vizasını alıyoruz şu şekilde. Otel rezervasyonunuzu yapıyoruz bu şekilde. Ve gidiş dönüş biletinizi alarak sorunsuz bir şekilde giriş çıkış işleminizi yapmış oluyoruz. Değerli Türkmenistanlı vatandaşlar, siz de profesyonel şekilde yardım almak istiyorsanız yapmanız gereken sadece bize ulaşmak.